Katkılarıyla sunduğum günlük market analizine hoş geldiniz. Ben Volt Team'den Anexit. Ee, dünkü analizimizde şuradaki range'in e, E Q ve Range Low'un three tap konseptinin alım kısmıyla kümelendiğini söylemiştik. Keza şuradaki alıcı güzel bir tepki verdi. Ama e, fiyatın şuraya geçememesi, yeni bir high yapamaması ve bunun dolayısıyla yeniden yıkılması açıkçası ben de bazı e, dün de bahsetmeyi unuttuğum bir iki fikrim vardı Bitcoin üzerinde. Onlardan bahsetmeden önce hemen şu kısımla ilgili alacağım aksiyonları, fikirlerimi size paylaşayım. Fiyat şuradaki mavi kutuya gelirse e, on dokuz beş yüz on dokuz, on dokuz altı yüz. Şuradaki high üzeri on dokuz yedi yüz üstü stoplu short işlem alırım. Keza fiyat şuradaki high'ı geçerse on dokuz dört yüz yirmi dört yüz otuz high'ını geçerse ve pullback retest verirse şu yeşil kutuya on dokuz iki yüz doksan sekiz, on dokuz iki yüz seksen long işlem alırım. Ama ne zaman? Bakın tekrardan belirtiyorum onu. Şuradaki on dokuz dört yüz yirmi beş üzerindeki high'ı geçip e, retest'e gelirse long işlem alırım. O zaman da burada bir basic Q M L oluşmuş olacak çünkü. Şey, çok özür dilerim. Basic Q M L demişim. E, three tap ihtimali oluşmuş olacak. O sebeple değerlendiririm. E, keza fiyatın şuradaki likiditeyi toparladıktan sonra yeni high yapamaması. Şuradaki short işlemi kabartıyor şayet gelirse şuradaki açık likiditeler. Bakın şu kısım. Şuradaki açık likiditelerin bulunması işlemi kabartıyor. Ama ne zaman işte on dokuz dört yüz otuz yirmi beş üzeri fiyat işlem görmeden buraya gelirse işlemi almam diyordum ki zaten şu an bir long işlemim yok. Ee, şuradaki mavi kutuya gelirse short işlem açarım.
Artık range'in bir efektifliği kalmadı. Ee, yani kullanılır mı? Range low tabii ki riayet edecektir fiyat. Range high, E Q. Ama birbirine çok yakın bölgeler. Yani onunla ilgili size fikir aktarmak açıkçası benim kendimi yanlış anlatmama sebep olur. Onun yerine şuradaki yeşil kutuda long yönlü işlem düşünüyorum. Ancak buradaki yeşil kutudaki işlemin long yönlü düşünmem, düşün, ne kadar long yönlü düşünüyorum onu söyleyeyim. Daha da önemli olan konu o çünkü bence şu an. Fiyat yeşil kutuya geldiğinde e, long emare verdiği an yine long işlem alırım. Ancak muhtemelen şuralardaki, bir türlü fırçadan çıkamadım. Şuralardaki nerede e, short retest'i varsa oraya kadar ben bu işlemi tutmak isterim. Çünkü şu, işte şurası olabilir. Keza yine şurası olabilir. Belki yeni yeni yapı oluşmuş olabilir. Ee, oradan long'u kapatır, yeniden short işleme dönerim. Neden? Onu da söyleyeyim. Fiyatın şuradaki açık likiditeleri topladığında, yani şurada yeni high yapamaması, üstüne buranın likiditesini topladıktan sonra dahi likidit yeni high yapamaması. Ben de acaba şuranın altına yeni bir fitil mi geliyor akıllara getirdi. Yani çünkü şuradaki imbalance neredeyse doldu. Ona rağmen bir high gelmedi. O sebeple temkinli olmak istiyorum. E, açtığım longlardan dediğim gibi o short retestinde kesinlikle ciddi bir kar alırım. E, ama şayet fiyat buradan yukarıya uzarsa da beni üzmeyecek bir miktar işlemde kalırım, yüzde yirmi gibi. Pozisyonumu açık tutarım. Ee, onun dışında long beklediğim bölge on dokuz yüz yirmi sekiz, on sekiz dokuz yüz otuz yedi. Direkt işlem almam. Onu söyleyeyim. Belki direkt emir atacaksam on dokuz bin elli lira bir yarım R risk alırım. Ee, on sekiz dokuz yüz otuz altı stop olmak üzere. Ee, şayet şurada gelirse daha çok iştahla beklerim yapıları. on sekiz altı yüz kırk üç, on sekiz üç yüz otuz altı. Ee, Bitcoin tarafındaki görüşlerim bu kadar. Ethereum'a geçelim. Ethereum'da siyah çizgi demiştim ve mavi kutu demiştim. Fiyat ikisine duramadan, e, yukarıya attı kendini. E, şayet şu an yine aynı şeyleri <laughs> söylemek durumunda kalacağım. E, siyah çizgi bin iki yüz seksen dokuz yirmi dokuz sent. Mavi kutu bin iki yüz yetmiş altı seksen bir sent, bin iki yüz elli iki dolar aralığında fiyat uğrarsa buralara, Ethereum'da buralardan long işlem almak isterim.
Yani siyah çizgiden direkt net emir atmam ama mavi kutuya e, sniper emir atmak isterim. Şayet fiyat şuraları hala test etmediyse şu kutuyu bin dört yüz on altı dolarla bin dört yüz kırk dokuz dolar arasını test etmediyse bir emir atmak isterim oralara. Ee, Ethereum tarafında da görüşlerim böyle. Ee, bu sabah da bana vakit ayırdığınız, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese bol kazançlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.